Bizim şu anda kaleci ihtiyacımız var. Normalde yoktu. Bu sene sakatlığıydı, performans düşüşünde Livakovic'in artık Fenerbahçe'nin hani tam kaleci olduğunu düşünmüyorum. Bunun yerine de alternatifler var mı? Var. Birileri diyor ki Alisson'la anlaştık. Gelse iyidir ama yaşı fazla. Ederson diyen var. Ama benim kafamda 3 tane kaleci var. 1 Martinez, 2 Lunin, 3 de Trubin. Trubin de Benfica'da oynuyor. Sağ bek Mimovic'i belki gönderebilirsin. Belki para kazanabilirsin. Ben hep sağ beke Max Aarons istemiştim. Skriniar'ı tutmamız gerekiyor. Onun yanına bir tane daha baba stoper. Onun kalitesinde. İşte De Ligt gibi. Ona yakın. Şimdi Kim Min-jae'yi alamayız. Çok para. Vermezler. En az nereden baksan bir 60 milyon isterler. Onu da verecek gücümüz yok zaten. Uçmayalım yani. Şimdi isteriz. Bak herkesi isteriz. Onu alalım bunu alalım da uçacak. Yani bu sefer de şey oluyor. Onu istedin niye almadı? Para yok. Bizim de bir şeyimiz var yani. Şimdi bizim biliyorsun Türk milleti uçmayı seviyor. Hala yazıyorlar işte Vlahovic falan da nasıl alacak kardeşim? Onların maliyeti ne kadar? Bak en mantıklısı şu. Gidersin Atletico'nun kapısına yatarsın, Charlotte'u getirebilirsin. Bak mesela boşta olan Jonathan David var. Git onu al mesela. Ben isterim. Ver parayı al. Adama anlaş. Kapmasınlar. Çünkü Juventus falan varmış arada. Kolo Muani diyorlar. Bakacağız. İrfan Can'ı küstürmeyin. Artık 11'e yeni hoca Sergen mi gelecek? Bununla devam edilmez zaten de. İrfan Can'ı bir kere kanada monte etmesi lazım.